Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, Skibidi Tuvalet bölüm birden bölüm elli yediye kadar. Bugün e, şey yapacağız. birden elli yediye kadar e, nasıl desem, bir fotoğraf çıkacak karşımıza. Fotoğraflar. O fotoğrafın gerçek sesini bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım.
Will guess meme song and voice.
Evet.
twelve questions. ten seconds to find the answer.
on iki on iki soru. on saniyemiz var.
For each correct answer, you will get one point.
Evet.
If you ready,
Her bildiğimizde bir puan alıyoruz. Her bilmediğimizde bir puan kırılıyor.
let's get started quiz.
Ben tabii ki de hepsini bilirim hocam. Oo, burada fotoğraflarımız var. Bir değil, bir değil. Bir değil. Çünkü orada yakalanma sesi yok. Böyle öyle bir ses yok. Heh, işte bunu diyordum. İki, iki, iki diyorum. İki diyorum. Ben iki diyorum arkadaşlar. Bu fotoğrafın cevabı iki. Üç değil, iki. Bir de olmaz. Bir ilk geldiğinde üç. İkinci gelişinde ama iki yakalanma sesi tabii ki de iki. Hadi bakalım. Biliyordum. Boom. Dum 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 dum. Bir de olabilir. İki. İki, ha, ikiden N P C'dir arkadaşlar. İki normal ses. İki değil. Üç de olabilir. Heh. Üç. Üç diyorum. Çünkü bir de kafası çıkmıyor. Üç. Üç aga. Yüzde yüz üç. Bir G-Man'in sesi gibi ama üç. Evet, biliyorum. Biliyorum. Skibidi Tuvalet on bir Triple Giant Tuvalet.
İki değil. Üç. Asla üç tane N P C. Hadi bakalım. Ben bir mi demiştim? Bir dakika. Unuttum lan. Harbi unuttum. Tekrar dinleyebilir miyim onu? Tekrar bir dinleyeceğim. Bir, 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 bir. Yüzde yüz bir. Tamam bir. Bir. Bir, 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 bir. Biliyorum. Dum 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 dum. G-Man tuvalet. Bu değil. Bunun biraz daha da kalın. Ya da bu mu olabilir? Yok, bu değildir ya. Bak bu. Ha, evet bu. İki. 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 Lazer sesi var orada. Orada lazer sesi var. İki hocam. Monster Freedom. <laughs> Skibidi Toilet on iki. Oo hocam. Bu olabilir. Bu hiç olmaz. Bu iki tane N P C. Üç tane N P C. Bir. Bir. Yüzde yüz bir. İki ve üç hayatta olmaz. Bir. Hocam bir. Bir.
Bebelac Gold kullanan on anneden dokuzu
Ve kolaydı. Skibidi Toilet elli yedi Part iki. Skibidi, Skibidi Toilet elli yedi Part iki. Upgrade Titan kameraman. Oo, biz biliriz. Bir olmaz. İki tane N P C. İşte o böyle ses çıkartıyor arkadaşlar. Böyle ses çıkarıyor, o yüzden üç. üç aga, yüzde yüz üç. bir ve iki asla olmaz. üç.
Üç. Ben. Evet. Neyse. Bir dum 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 neyse. Bir değil. İki. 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 Her türlü iki. Hmm. Bu da olabilirdi ama bir hiç olmaz. Üç. Um, Skibidi Toilet izleyenlerin yüzde ellisi ama iki ise çok izleyenler sık sık. İki tabii ki de iki. Biliyorum. Biliyorum. En cesur, en cesur kameramanımız. Bilirim ben onu. Üç. Aa zor. Çok zor. Dur. Bir ve üç benziyor birbirine ama ben üç diyorum ya. Üç. Budur. Arkadaşlar burada video durduruyorum. Skibidi Toilet elli beş School Dismantler Toilet anladık. Ben kahvaltımı yapıp geliyorum yani video durdurayım, sizi ben hiç bekletmeyeyim yoksa sıkıcı olur videomuz. Kahvaltımı kahvaltımı her şeyi yaptım da şey bir şey fark ettim. Ben kahvaltımı yaparken Skibidi Toilet bölüm elli sekiz gelmiş. What the fuck? Hemen bakmak istiyorum öncelikle. Dur. Dur. The fuck boom. Buradan giriyor. Acaba geldi mi? Harbiden de gelmiş şaka maka. on üç saat. Nasıl lan on üç saat? Gece on ikide gelmiş. Yuh. Abartılı biraz. Hemen bakmak istiyorum acilen. Bak Speaker Titan yapıp. Ha o ele geçirilmiş değil. O şey. Ee, el, e, ele geçirilmemiş. Sırma. Pa pa pa.
Hadi sen de patlat bir sırma.
Sırma. Şimdi bakalım ne olacak bu bölümde. Yine Skibidi Tuvalet elli sekiz geldi. Oo artık şey yapamıyorlar kameramanlar. Oo ne oluyor lan? Bunlar kim? Bizim şerefsizler. Oo bizim Speaker Titan'ımız gelmiş. Kral. İşte bu be. Hmm. Arkandaki yer. Yani veya etfar.
Oy. Çok iyisin Speaker Titan. Nerede, nereye gittiler falan diyor. İyi işte.
Tam da ben gelince niye video bitiyor ya? Amına koyayım.
<laughs> Amına koyayım mi? Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Bu fotoğraf hangi? İsmail sen oynamıyorsan bana hiçbir şey söyleme, tamam mı?
Tamam.
Bu değil. Bir değil. İki. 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 Bu fotoğrafın sesi iki. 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 Yüzde yüz değil mi? Ama söyledikten sonra sorabilirsin. Ama beni de bir kere kandırabilirsin. Hayır iki değil abi, hayır iki değil diyebilirsin. Ya da kandırarak evet diyebilirsin, öyle bir şey falan. Ya da kandırmayarak gerçekten bilmiyoruz. Bir değil.
Üç.
Tekrar bakma var mı?
Yok.
Yok. Var oğlum.
Artık zaman geçti.
Oğlum var. Bir. Bir değil. İki. Hayatta iki. Evet.
Ne kadar?
Sen ne diyorsun? Kandırabilirsin, kandırmayabilirsin.
Bence üç.
Hmm, ben yanlış diyeceğim. Ben bir diyorum ya. Korkuyorum da.
Bir değil.
İnşallah.
Bir. Şaka ya.
<laughs> Oğlum az kalsın bir demiyordum.
Bak. Ben biliyordum. Yemin biliyordum.
Ya tamam hadi.
Bir deseydim bir.
Ben de bir dedim işte.
Keşke bir deseydim sana bir demeyecektim.
İki değil. What the? Üç tabii ki de. Sen ne diyorsun?
Bence de üç.
Yapıyorum. Ben de üç diyorum. Hmm. Tuzakları yemem. Şimdi.
Bir de olabilir. Bu biraz hafif. İki değil.
Üç hayatta değil.
Sen ne diyorsun?
Ben de bir şey demeyeceğim.
Bir. Yapacak bir şey yok. Bir diyorum. İşte bu bir tane bile yanlış yapmadım bu videoda. Sinemaman. Biliyorum bu T V, T V Man Titan V iki değil. Sinemaman'dı. Ve thank you for one see. Arkadaşlar bir de bu kanalın adına abone olun. Ben abone oldum. Hep bu kanaldan Skibidi Toilet gizem videosu falan çekeceğiz. Ranana. Biraz saçma olabilir kanalın da bu İngiliz kanalı Ranana. Bu kanalda bakın böyle gizem videoları falan var. Bak bütün hepsi Skibidi Toilet videosu. Bunlar arkadaşlar buradan da izleyebilirsiniz çekeceksiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. İsmail'le birlikte aynı anda bir. Ne diyeceğiz biliyor musun? Bir, iki, üç. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.